Programdan dolayı da Düzce Şube Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Hem sizlerin çok fazla vaktini almadan hem de Sayın Vekilimizin İstanbul'da işi olduğu için biraz aramızdan erken ayrılacak aramızdan. O yüzden ben ilk konuşmamı yapayım istedim. Ardından Sayın Vekilimiz gelince programa devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, ben sözlerime bugün Hakkari'de olan malum olaydan dolayı 8 şehit verdik. Ailelerine başsağlığı dileyerek ve geride kalanlara sabır dileyerek inşallah onlarca yıldır süren bu mefhum meselenin de sorunun da bir an önce çözülmesini dileyerek başlamak istiyorum. Rabbim Allah rahmet eylesin diyorum. Evet, son belki de Cumhuriyet tarihinin gençlere en fazla önem verilen bir dönemini yaşıyoruz. Bu döneme de bizler şahitlik ediyoruz. Genç ekiplerle, genç sivil toplum kuruluşlarıyla, siyasi partilerin temsilcileriyle, gençlik kuruluşlarının önemsendiği, önem verildiği ve artık genç arkadaşların da bu tarz sivil toplum bilinciyle yetiştiği bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemde üzerimize hepimizin ayrı ayrı mesuliyetler, sorumluluklar düşüyor. Bu sorumlulukların bilinciyle hareket etmemiz gerektiği bir çağda yaşıyoruz. Malum hem ülkemizde, hem çevre ülkelerde, Avrupa'da, Orta Doğu'da, işte Güney Asya'da, Asya'da malum sıkıntılardan, ekonomik, sosyal, siyasi sıkıntılardan dolayı artık çevre bölge, çevre ülkeler karışık bir dönem geçiriyor. Ve şu an ülkemizdeki gençlere verilen önemle beraber gençlerin sözü, Türkiye'deki gençlerin dünyadaki sözü artık geçerli bir hale geliyor. Bunu yapmış olduğumuz birçok yurt dışı gezisinde görüyoruz, ziyaretlerde görüyoruz. Birçok platformda Türkiye'yi temsilen, gençliği temsilen yer alıyoruz. Ben birkaç genç MÜSİAD'la ilgili birkaç cümle sarf edip ardından da Serkan arkadaşıma sözü bırakmak istiyorum. Öncelikle başta dediğim gibi gençlere en fazla önem verilen bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemlerde malumunuz artık birçok şeyde öteler hale geldik. Birçok bildiğimiz <clears throat> genç MÜSİAD olarak yapmış olduğumuz hem ulusal hem uluslararası faaliyetlerde gençlerin önünü açacak, Gençlerin liyakatli, erdemli, inançlı, doğru ve duruşu sergileyecek bir şekilde yetişmeleri için organizasyonlar, faaliyetler ve eğitimler yapıyoruz. Birçok organizasyonda yer alıyoruz. Çünkü sivil toplum kuruluşlarının asıl amaçlarından biri bu. Sivil toplum demek, gönüllü insanların yer aldığı, bir şey almadan verme bilincinin oluştuğu bir organizasyon şekli. Bizler hepimiz hem siyasi partilerde hem gençlik kuruluşlarında çalışan arkadaşlar, yeri geliyor zamanımızdan, paramızdan, imkanlarımızdan, sosyal hayatımızdan, ailemizden vakit ayırarak buralarda görev alıyoruz, sorumluluklar alıyoruz. Hepimizin ortak amacı bu ülkeyi müreffeh seviyeye ulaştırmak. Hedeflediğimiz 2023 seviyesine bu ülkeyi bu gençler ulaştıracak. O zaman da bu gençler o dönemin siyasi liderleri olacak, işte iş adamları olacak, yöneticileri olacak, akademisyenleri olacak. O bilinçle bu dönemi çok ama çok verimli geçirmemiz gerekiyor. Biz de Genç MÜSİAD olarak koyduğumuz en önemli hedeflerden biri kurumumuzu uluslararası bir kuruluş haline getirmekti. Hamdolsun son 2 yılda yapmış olduğumuz çalışmalarla hem İslam İşbirliği Teşkilatı'nın gençlik yapılanması olan ICN'de yönetim kurulu üyesi olduk. Aynı zamanda Avrupa Koordinatörü olduk. Şu an bütün Avrupa'daki İslam İşbirliği Teşkilatı'nın eski ismiyle İslam Konferansı Örgütü'nün bütün teşkilatlanmasını Genç MÜSİAD ve ekipleri olarak yapacağız. Aynı zamanda organize ettiğimiz Uluslararası Genç Girişimcilik Kongresi'nin üçüncüsünü yaptık ki Türkiye'de gençlik anlamında, uluslararası gençlik anlamında yapılan en önemli ve en etkin faaliyetlerden biriydi. Burada dünyanın birçok ülkesinden siyasetçileri, akademisyenleri ve iş adamlarını ağırladık. Hem ülkemizi dünyaya tanıttık hem de dünyanın gençleriyle Türkiye'deki gençler arasında bir bağ kurduk. Aynı zamanda o gün Dünya Genç İş Adamları Birliği'ni kurduk. Bu birlik tamamen Ekonomi Bakanlığı'nın himayesinde kurulmuş bir birlikti. Bu da hem ülkemiz hem de dünya için bir ilkti. İnşallah bütün şubelerimizle beraber bunu çok daha iyi bir seviyeye getirmek istiyoruz. Çünkü başta söylediğim gibi artık Türkiye dünyada sözü geçen bir ülke oldu. Çok basit bir, bariz bir örnekle açıklamak istiyorum. Bundan 2 hafta önce Bangladeş'teydim. Malum hepiniz Arakan meselesini biliyorsunuz. O Arakan bölgesine ilk giden ekipte yer aldım. Orada habercilerden bir tanesi sınır bölgesinde komutanla röportaj yapmak istiyor. Oralarda tabii elektrik çok az, televizyon yok. Röportaj için mikrofon uzattığı zaman ben röportaj yapamam size diyor. Siz kimsiniz? Söylüyor, Türkiye'den geldik. Müslüman mısınız? Müslümanız. Sizin diyor, sizin ülkeniz daha önce seküler bir ülkeydi. Şimdi bir başbakanınız var. İsmi diyor işte Recep Tayyip Erdoğan. Evet diyor. Peki diyor siz, haberciye soruyor komutan. Siz diyor onu destekliyor musunuz, desteklemiyor musunuz diyor. Ben size ona göre röportaj vereceğim diyor.
O da cevap veriyor ve röportaj veriyor. O zaman diyor kamera hariç mikrofon açabilirsiniz. Ben size demeç vereceğim diyor ve olayın iç yüzünü o kameramana anlatıyor. Türkiye'den 5000 kilometre uzaklıkta, işte ülkenin en ücra şehrinde bir kasaba, kasaba da değil hatta bir köyde mültecileri karşılayan bölgenin bir askeri komutanının söylediği şey bu. Bunun gibi birçok arkadaşımız yurt dışı ziyaretlerinde bunları hissediyor, yaşıyor. Bunlarla karşılaşıyor. Bu etkinliği bizim daha iyi Türkiye'deki gençlerle doldurmamız gerekiyor. Altyapılı, duruşu olan, bilgili, birikimli, donanımlı gençlerle artık Türkiye dünyada söz sahibi olan bir ülke olarak bu işin altyapısını doldurmamız gerekiyor. O yüzden hepimizin üzerine çok yük düşüyor. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok da fazla uzatmak da istemiyorum. Sözü Düzce Başkanımız Serkan VEREP kardeşime bırakıyorum.
Selamünaleyküm. Sayın Genel Başkanım, Sayın MÜSİAD Yönetim Kurulu üyelerimiz, AK Parti Gençlik Kolları Başkanım, AK Parti üyelerimiz, Sayın Gençlik Meclisi Başkanım, Gençlik Meclisi üye arkadaşlarım, çok kıymetli katılımcılar, değerli misafirlerimiz, basınımızın önemli temsilcileri, mübarek Ramazan ayının bu güzel akşamında düzenlemiş olduğumuz iftar yemeğine katılımdan dolayı çok teşekkür ederim. Türkiye'nin en genç milletvekili Sayın Bilal Macit Bey'in, değerli büyüklerimizin, siz çok kıymetli katılımcıların katıldığı bu iftar programına ev sahipliği yapmaktan dolayı onur duyduğumuzu belirtmek isterim.
Kusura bakmayın ne olur.
Sayın Vekilim de katılmışken ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar katılımdan dolayı teşekkür ederim. Allah razı olsun. Umarım elimizden geldiği kadar güzel bir akşam sizlere geçirmenizi sağlamışızdır. Tekrar katılımdan teşekkür ederim. Sayın Vekilim.
Cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ben öncelikle beni buraya davet eden Genç MÜSİAD ekibine ama daha da özelde Genel Merkez Genç MÜSİAD'a çok teşekkür ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Buralara gelmek benim için değerli. Çünkü benim heyecanım tazeleniyor. Hakikaten mutlu oluyorum ve sizlerden öğreniyorum. Zaten ben hep şunu söylüyorum. Bir milletvekili kendi jenerasyonun en iyisi olmamalı. O aristokrasiye giriyor. Seçkinciliğe giriyor. Ama kendi toplumuna en yakın olanı, toplumunu iyi okuyan olması gerekiyor. Başlarken şunu söyleyebiliriz. Bugün şehitlerimiz oldu. Başımız sağ olsun. Genelde hep arkasında Allah rahmet eylesin diyoruz ama onlar zaten şehit oldular ve en güzel mertebeyle şereflendirildiler. Allah bizlere rahmet eylesin hakikaten.
Bu olay yine şunu gösterdi ki PKK'nın ya da onun uzantılarının bugün Kürtlerin demokrasisiyle demokratik bir ortamda yaşamak gibi bir dertleri yok. Onlar otoriter ve totaliter bir şekilde şiddet uygulayarak yönetecekleri bir toprak istiyorlar. Ama bu da tabii ki kabul edilebilir değil. Ama bu meselenin çözülmesi için emin olun ne gerekiyorsa gece gündüz bunun için mücadele de ediliyor. Ramazan'la ilgili bir şeyler söylemek lazım. Ramazan'la ilgili çok güzel bir söz var. Diyorlar ki nasıl ki topraktan toprağa ürün fark ediyorsa aydan aya da fark eder diye. İşte biz mübarek aylardayız. Sevabın, her şeyin bol olduğu aylardayız. Bu aylarda yalnızca kendimiz için değil ama bugün Arakan'daki Müslüman kardeşlerimiz için dua edelim. Somali'deki kardeşlerimiz için dua edelim. İşte Suriye'de bir zalimin zulmü altında inleyen yine kardeşlerimiz var. Onlar için de dua edelim. En başından beri onların yanındayız ve onlarla beraber olmaya da devam edeceğiz.